Herkese CanMotoVlog kanalından merhabalar. Bugün güvenli sürüş teknikleriyle alakalı yine karşınızdayım. Güvenli sürüş ile alakalı bugün şundan bahsetmek istiyorum. Frenleme konusu. Frenlemede bizim Türklerin tabiriyle bu limon sıkma tabirini kullanıyoruz ya. Yumuşak bir şekilde, yani şu değil. Yani bu kaygan, ıslak zemin ve virajlarda motor kaydırır. Az önce bastığımda ne kadar fark ettiniz bilmiyorum ama kısa bir ani fren şeyi, e, dokunuşuydu onlar. Arka fren her zaman yavaşlamak için, ön fren ise durmak için kullanılır bu arada. Onu da söylemiş olayım. Şimdi arka frene bakarken arka frenin nerede olursak olalım gene bastığımız bütün frenleri, arka fren, ön fren dahil, ne yapıyoruz? Her zaman limon sıkma tabiriyle basıyoruz. Ani, sert bir frene basış hiçbir zaman kullanmıyoruz. Her zaman yavaş, ezerek, yani şu, şu sıktığımız fren, bu araba da dahil yani aslında her zaman limon sıkma tabiri dediğimiz o tabir üzerinden değerlendirelim. Diğer türlü kendimizi riske atmış oluruz. Çünkü motosiklet kayması demek hem trafiği hem de sizin kendinizi tehlikeye atmanız demek. Onun dışında anlatabileceğim, virajlarda ya da düz yolda giderken sürekli dikiz aynası kontrolü yapmamız da gerekiyor. Ne kadar çok dikiz aynası kontrolü, o kadar çok kendimizi güvene almak demek. Çok fazla aralara, derelere girmiyoruz. Ben gerçi yukarıdan gideyim. Genel olarak e, fren kabiliyetini anlattım sanırım. Kafanıza takılan bir şey olursa sormaya çekinmeyin. Bu arada kanala abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız. Bana destek verirseniz bu emeklerimden dolayı çok teşekkür ederim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.